Gelişen teknoloji ile cerrahide de birçok yeni sistem gelişmiştir. Uzun yıllardır birçok genel cerrahi ameliyatı laparoskopik olarak yapılmaktadır. Ve son yıllarda da bunun yerine robotik cerrahi almıştır. Robotik cerrahi bize ameliyat sahasının yüksek çözünürlüklü görüntüsünü 3 boyutlu ortamda görme imkanı sağlar. Robotun 540 derece dönebilen el hareketi vardır. Bu el hareketi bizim normal laparoskopik aletlerle ulaşamayacağımız alanlara girip yeterince elimizin hareket etme kabiliyetini sağlar. Böylelikle dar alanlarda ince ameliyatları titreme olmadan güvenli bir şekilde uygulayabiliriz. Genel cerrahide kolorektal kanserler, mide kanseri, yemek borusu kanseri, rektum kanseri, karaciğer ve safra yolları cerrahisi robotla güvenilir bir şekilde yapılabilir. Robotik cerrahide aynen laparoskopik cerrahide olduğu gibi yapılan küçük kesilerden girilen portlar aracılığıyla yapılır. Böylece ameliyat sonrası hastanın vücudunda daha az iz kalır, daha az ağrı kalır. Hasta günlük yaşantısına çok daha hızlı döner.